Tavsiye ediyorum.
Hocam açlıkta toklukta bir şey var mı? Daha önce de sormuştum ama gene de herkes, herkes duysun.
Yemekten bir saat önce, yemekten bir saat önce ve yemekten bir saat sonra kullanması daha iyi olur.
Hı.
Yemekte etkileşmemesi için.
Anladım hocam. Ee, Sevcan Karanfil, anjiyo olacak bir yakınım var. Kullanırsa faydasını görürüm demiş.
Çok faydasını görür, duacı olur bizlere. Yani anjiyosunu olsun tabii ki. Çünkü anjiyoda şu yapılıyor. E, damar tıkanıklığı çok ilerlemiş damarlar stentte açılıyor. Yani e, damar tıkanıklığı çok ilerlemiş damarlarda bir bitkisel ürünle damarların açılmasını beklemek bir risk olabilir. Yani çünkü damarlar bitkisel tedavide zamanla açılıyor. Ama sizin damar o kadar tıkanmış ki can çekişiyor. O dönemde stent imdada yetişir. O yüzden anjiyolar yapılsın. Yani anjiyo, doktor anjiyo önerdiği zaman ben Damax kullanacağım, anjiyo olmayayım demeyelim. Anjiyoyu olalım. Eğer stent takılacaksa stent takılsın, Damax'ı yine kullanın. Çünkü stent çok tıkanan damarlarda kullanılıyor.
Evet.
Yani e, ne demek istediğimi anlatabildim değil mi?
Evet hocam.
Yani anjiyo, anjiyo önerilen hastalar anjiyosunu olsun. Stent uygulanacak hastalara stent uygulansın. Damax kesinlikle kullanılacak ama anjiyodan sonra kullanılacak bu durumda. Çünkü, çünkü anjiyoda damarların hepsi açılmıyor. Belli bölgeler açılıyor. Diğer damar bölgeleri yine sıkıntılı olarak devam ediyor.